Ben uyuyordum hakikaten. <laughs>
Sen oğlum sen harbi nasıl uyuyordun lan Furkan?
Kanka bildiğin uyuyordum biliyor musun?
Kanka ben sabah mecbur kalktım.
Benim yabancı numara arıyor. Dedim bu kim?
Yalnız üçümüzün de beyaz tişört giymesi.
Oo, o, o üçlü de beyaz tişört giyse bomba olurdu. <laughs> Hayali bile güzel. <laughs> Biri zaten beyazı çok seviyor.
Kafanı öyle yapma, kafanı buraya koy. Anne bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Hayda.
Hayda hayda. Bu üçlü niye yan yana değil?
Bu işi niye yan yana değil? Sen gelmişsin ya.
Kanka gelin bana.
Ya ben çok üşeniyorum buradan Kadıköy'e kanka ya.
Kanka üşenme. Çık gel bir anda havuza gireceğiz hadi.
Ben zaten oraya gelsem saat on oluyor.
Şimdi çık gel.
Bak şu an bak şu an çıksam altı yirmi. Sekiz buçukta falan oradayım anca. Anca o da en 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 ölüsü yani kanka.
Daha motorla motorla gezeceğiz daha motorla.
dokuz, dokuzda oradayım. İnşallah inşallah kardeşim. Geliyor.
Burada motor burada.
Ha oradakilerden mi? Kardeşim ona ihtiyacım kalmadı benim.
Ne kadar var ki daha var mı?
Aa Ahmet Eroğlu bana da hediye atmış. Görmedim ben.
Ahmet Eroğlu yayında mı şu an?
Kanka hediye atmış ama bilmiyorum yeniden bakayım.
Yok.
Eroğlu gelsin ya yayına. Ahmet.
Damla Eroğlu değil mi? Damla Eroğlu gelsin.
Aa.
Hayda.
Ya Allah Allah.
Nur Fur, Fur, Nur, Fur, Nur, Fur.
Hayır.
<laughs>
Ne oğlum Nurfur kötü bir şey mi? Nurfur bilmiyor musun market?
Ne marketi kanka?
Şey...
Sen.
Ne?
Sen Damla diye soruyorsun. <laughs> He, ne oldu? Bu da A F K taklidi yapıyor bak donmuş taklidi. <laughs> Bak şimdi güldüreyim mi onu? Bir şey hareketi yapayım mı? Gala diyeyim anla, lansman diyeyim anla. Bak. <laughs> Aa, ne oldu? Ben biliyorum oğlum bu adamın atlatmasını. <laughs>
Bir şey Ruz.
Evet, nasıl yapıyor engelli taklidi?
<laughs> Ne bakıyor kanka?
Bakıyorum lan.
Gözlerine hakim ol.
Oyda.
Sen hayırdır kıvırcık?
Ayda.
Bekle mi?
Haktan.
Ha.
Senin bir fotoğrafını gördüm, çok iyi olay. Şeyde, Olimpiyat stadında Beşiktaş maçında. Küçüklük.
Kanka ya.
<laughs> Kanka, Mustafa abinin profilden gördüm.
Ya oğlum. Sen babamı niye stalkluyorsun?
Kanka babanı stokladım. Geçmişe indim, senin küçüklükleri gördüm. Çok iyi.
Kanka Furnur yazıyorlar, o ne?
Ha?
Furnur desene kanka. Furnur uğurlu bir şeymiş herhalde, öyle diyorlar.
Hak'tan mı uğurlu kanka?
<laughs> Ya oğlum ne alakası var? Furnur ne demek sen biliyor musun?
Hak'tan mı biliyorum kanka ben onu dedim.
Ya Allah Allah. Furnur ne?
Ne kanka?
Köfte geldi kanka. Çiğ köfte kim sen takip ediyorsun?
Çiğ köfte mi? Çiğ köfte bizim ailemizden biri kanka.
Çiğ köfte.
Valla.
Aa, geçen benim yayında da vardı ya.
Ee,
Çiğ köfte bana hediye atmış.
Her yerde bu arada kanka.
ne?
Yanlış görmedim.
Çiğ köfte her yerde bu arada.
Çiğ köfte her yerde oğlum. Kime WhatsApp araması?
Her ortamda.
<laughs> Çiğ köfteler her yerde.
<laughs> Canım çiğ köfte çek.
Kanka harbi. Aha iki nereye gelmiş aslanım benim.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Krediyi çekti bu sefer, atacak bize Damla hediyesi.
Vallahi bu sefer şey atıyor, bir parti gelir mi miydi? Neydi kanka? Dur bekle benim onu.
Kanka Damla da. Ejderha atabilir bu sefer ikimize de kanka. Senin yüzün açılmıyor. <laughs>
Neydi? Ha, parti hiç bitmesin istiyorum ben. Parti hiç bitmesin.
Kanka ben e, aşkın damlası istiyorum. Hayır hediye o, hediye de o, hediye.
Hayda.
Allah Allah.
Hayda. Ne diyor arkadaşlar bu ya?
Abi hediye de o, hediye de.
Doğruyu söyle. Aşkın damlası hiç bitmesin de.
Sen söyle.
Aşk damlasıymış oğlum o. Aşkın damlası.
Kanka bak bu, bu konuda bana laf atınca sana otomatik dönüyor, anladın mı? Yani bu konuda o muhabbetle espri yapamazsın yani.
Tamam nur. Yüzünden nur akıyor be kardeşim. <laughs> Ne oldu? Düşündü mü?
Dur şimdi geliyorum, ben bir Google'a yazıp geliyorum. ChatGPT'ye bakıyorum dur.
<laughs> Havalı sözler. Bana çok bakıyorsun ha.
Hadi
Kurulma bana.
Kurulur mu ben sana?
Ben de o yollardan <laughs> geçtim.
Geldim kanka. Bulamadım ama. Geçersiz. Kanka iki N'den bir şey bekliyoruz burada. <laughs>
Oğlum iki nereye geldi de iki nereye dün herhalde kavga etti ailesiyle. Kanka atmıyor.
Kanka ben birini çağırıyorum şimdi, hazır mısın?
Bana Berat hediye atmış.
Alacağım
Ha ben bu yayını birine paylaştım, hazır mısın?
Maske mi?
Gördünüz mü Altan bunun ağzına?
Yok. Bayağı.
Anne söyledim ya sana.
Yok, Tufan.
Bak. Bak şimdi birazdan burada şey olabilir. Burası sallanabilir.
Ne döküyor?
Allah Allah.
Ne oldu acaba bugün?
O kadar ha.
Geç babanın yanına oğlum.
Şu anlık. Şu.
Bak şurası abi.
Maskeyi de atayım mı yayına? Maskeyi de atayım yayına dur. Maske de gelsin.
Maske de gelsin.
Maskemiz olay bizim ya. Maske candır. Kanka şöyle yapsana bir. Tişörtümü gördün mü sen benim, bak ne yazıyor arkasında.
Starbucks abi. Ama sıcaktan da olabilir. Benim gözlerime az önce bir şey geldi onu.
Oo.
Eee.
Doğru. Ben de bir an Damla'yı.
Aa, iki nereye bir şey atmış da görmedim ya.
Dubai'den geldi biliyor musun bu tişört? Özel. Hediye geldi.
Oğlum Damla'ya da böyle bir tişört var.
Yasin Özcan.
Yasin Özcan'ın hediye. <laughs> Yasin'e paylaşayım mı? Aa bugün o İngiltere'ye gidiyordu. Dur. <laughs>
<laughs> Bana şey diyor ya. Küçük çeşme, şey küçük çeşme. Niye yalandan gülüyorsun kardeşim?
Kanka aklımda o kaldı ya. Şey küçük çeşme diyorsun. <laughs> Burada dersen olay olur.
Şarkımı aç, şarkıyı aç.
Hangi şarkı?
Şey kanka. Haylazım. Furkan, Furkan. Hile basım. <laughs> Ne? İki nere? O.
Kanka yapsana öyle. Ha, yapsana.
Yapayım mı?
Yap.
Lazım. Hile basım.
Kanka niye öyle bir şey yaptın kanka?
<laughs> Ya hadi sen benim şarkımı açar mısın sonbahar?
Ha.
Kim yapıyor kanka o hareketi?
Şey TikTok'ta bir tane çocuk. Bile'yi alsana.
Kimi alayım?
Bile'yi.
Ne?
Bile.
Alma kanka çivileyi bile ya.
Çivila mı?
Şey.
Kanka Çivila P K atıyor. P K'dayken biz alamıyoruz ki onu.
Tartıştık.
Aldanırım. Kadir.
Ben de.
Aa.
Hadi çık sen gel sen de.
Ne kanka?
Fikirtepe yolcusu ol gel.
Kirtepe mi? Açık adres verseydin kanka benim.
<laughs>
Aa harbiden oğlum sen ne yaptın? Arkadaşlar Furkan'ın evinin adresini söylüyorum. Kadıköy Fikirtepe. Söyle sen söyledin oğlum, bana bir şey söyleme.
Yok arkadaşlar şeyde oturuyorum ben. Kartal'da oturuyorum.
Oğlum onu kapat. O şarkı sıkıntı.
Private Shop, Go Bali.
Yapmaya devam edeyim.
Yapar şovunu.
Ee.
Hadi soru cevap yapalım. Oyun oyun bir şey yapalım ya.
Kanka Hüsnü yazıyorlar, bu ne?
Ne yazıyorlar?
Ee, bir marka lan, market markası bu da.
<laughs> Nur şey neydi? Nurfur gibi mi?
Söyle yapmaya devam edeyim. Hüsnü'yü söylemeye devam edeyim. Hangi uyuma uyusu olur?
Ay kedi.
Çok,
Oğlum çok uykum var biliyor musun? Ama uyuyamıyorum ya.
çok uykum geldi.
Husnet ne kanka?
Yatacağım ben kardeşim.
Ne?
Yatıyorum ben.
Ne yatması kanka?
Husnet. Husnet.
Kameranı aç. Oo, Hak'tan sana ne geldi lan?
Ne geldi?
Hayırlı cumalar.
Kanka bayağı büyük hediye geldi. Oo Hak'tan. <laughs>
Ahmet.
Oğlum bunlar ne?
Kanka.
Abi,
Meryem hoş geldin.
hoş buldum.
Sorun var mı bakalım?
Ya şu an çok garip geliyor.
Hako kameranı açsana kanka, biz küçük kaldık zaten.
Evet, e,
Yatıyorum kanka ben şu an. Oo.
Sorun var mı bakalım?
Çalışkandan bir gül.
e, abi ben iki şey söylemek istiyorum.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Lan yargı dağıtıyor.
Biri soru, biri de ama e, kabul edecek misiniz bilmiyorum.
on tane. Teşekkür ederim kardeşim.
Sor bakalım.
Pencere e,
E, abi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim bir tane, her neyse ya bunu boş verin. Ben soru so- e, Haktan abi.
şimdi
Abi son videondaki Damla'yla videonun açıklamasını alabilir miyiz lütfen?
ne yapabilirim ki?
Abi Damla'yla o kadar e, yolculuğa çıkmışsınız. Bir açıklama bekliyoruz.
Scooter'la ne yolculara çıkabilir? <laughs> Şey, ülke değiştirdik.
<laughs>
<laughs> Bana gelmedi o iyi cumalar hediyesi.
on beş basıyor.
Okey.
Ya kral mural bir şey geldi. Kim attı görmedim. Mustafa.
Oğlum.
Çıkar biri karşıma.
Erkan sağ ol.
Bana gelmedi o hediye. İyi abim, kendine iyi bak. Görüşürüz.
Aa, Ayaz dur.
Siz de beni aldığınız için teşekkür ederim.
Ne demek, bay bay.
Görüşürüz abiciğim. Ayaz dur.
Görüşürüz.
Hayda.
Yalnız geçirdiğim gece. Ayaz.